Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün adab-ı muaşeret yani görgü kuralları sohbetimizden hasta ziyaret adabını göreceğiz inşallah. Hiç şüphesiz ki İslam'da en değerli amellerden bir tanesi de hasta ziyaretidir. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hak, bir hukuk, bir sorumluluk olarak hasta ziyaretini bize meşru kılmıştır. Ne diyordu? Hakkul müslimi alel müslimi hamsun. Müslümanın diğer Müslümanlar üzerinde hakkı beştir. Bunlardan bir tanesi de iyadetül mariz, hasta olduğu zaman ziyaret etmektir. Bir Müslüman hasta olduğu zaman ziyarete gidecektir. Hatta gayrimüslim bile olsa konu komşu ilgili olduğu insanları ziyaret etmek güzeldir. Sevgili Peygamberimiz yapmıştır bunu. Bir Yahudi çocuğu vardı. Yanına gelir bazen dinlerdi onu. Bir gün hasta olduğunu öğrendi. Kalktı arkadaşlarıyla, Allah hepsinden razı olsun onların, ziyarete gitti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hasta yatıyordu delikanlı. Peygamberimiz başucuna oturdu, sevdi, okşadı ve ona Müslüman olmasını teklif etti. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah de, kurtul yavrum dedi. Çocuk şöyle babasının gözüne baktı. Ne dersin babacığım? İzin istiyor. Terbiyeli edepli çocuk. Yahudiler peygamberimizin peygamber olduğunu Kur'an'daki ifadeyle evlatlarını bilir gibi biliyorlardı. Niye Müslüman olmuyorlardı? Çünkü son peygamberi de daha evvelkiler gibi Beni İsrail'den, Yahudilerden bekliyorlardı. Şimdi Arapları da zaten sevmezler. Haset ediyor, kıskanıyorlar onu. Bu peygamberlik onlara geçerse, peygamber aynı zamanda devlet başkanıdır. Devlet de onlara geçer, iktidar da onlara geçer, nimetler de onlara geçer. Yani dünya menfaati, serveti, zenginliği de onlara geçer zannediyorlardı. Herkesi kendiler gibi ırkçı zannediyorlardı. Peygamberimiz adalet yer mi? Devletin imkanlarını herkesle eşit olarak paylaşır yani. Ama bunlara kafası basmayan insanlar bile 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 peygamberimizi reddettiler. Fakat o adam kalkmış peygamberimiz arkadaşlarıyla beraber evine kadar gelmiş, utandı ve çocuğuna işaret etti. Ebu'l Kasım'ın dediğini yap oğlum dedi. Çocuk da şehadet kelimesi getirerek Müslüman oldu. Çok geçmedi çocuk öldü. Peygamberimiz de onu ateşten kurtaran Cenab-ı Allah'a hamdü senalar etti, şükretti. Elhamdülillah.
Peygamberimiz buyururlardı ki sizden biri bir hasta ziyarete gitti mi elini tutsun. Bu ilgi anlamındadır. Ya da elini alnına koysun, yüzüne koysun. İlgi anlamındadır. Değerli kardeşlerim, hastalar kendilerini yalnız hissederler. Garip ve terk edilmiş hissederler. İlgiye muhtaçtırlar. Onlara böyle ilgi göstermek onları canlandırır, kanlandırır, heyecanlandırır, ümitlendirir, yaşama aşkı verir elhamdülillah. Nasılsın diye halını hatırını sorun diyor Peygamberimiz. Ve onlara ümitli şeyler söyleyin, ferahlı şeyler söyleyin. Allah Celle Celaluhu bu hastalığı sana verdi, sabret. Bununla günahların dökülecek, tertemiz olacaksın. Seni hasta olmasaydın cehenneme götürüp ateşte yakacak nice günahların, kusurların bu hastalık vasıtasıyla elhamdülillah döküldü gitti diyor. Nitekim öyledir. Konuyla ilgili ayet ve hadisleri burada uzun uzun okumayalım ama siz biliyorsunuz. Bela ve musibetler, hastalık dahil Müslümanların üzerindeki günahları kaldırır. Ve bir kısım sıkıntılarının feraha çıkarır elhamdülillah. O yüzden değerli kardeşlerim, Müslümanlar hasta olan diğer Müslümanları, dostlarını, ahbaplarını, akrabalarını, arkadaşlarını, komşularını, meslektaşlarını münasip zamanlarda ziyaret etmeli, bunların sıhhat ve afiyetleri için dua etmelidir. Münasip zamanlarda diyoruz, o zamanı iyi seçmek lazım. Her gün üst üste giderek bıktırmamak lazım. Arada sırada ve hastanın yanında da çok kalmamak lazım. Hasta ısrar ediyorsa bazen ihtiyacı olur hastalar, biraz daha oturun der. Yürekten öyle söylüyorlarsa ikram edin, biraz daha oturun. Ama hastalar genellikle bitkin olurlar, zayıf olurlar ve bir kısım ihtiyaçları da olur. O yüzden hastanın yanında çok uzun müddet kalmamak sünnettir ve dahi güzeldir de tabi. Değerli kardeşlerim, bir hastayı ziyaret etmek istediğimiz zaman önce kalbimizden bunu Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak niyetini koymalıyız. Niyet ettim Allah rızası için hasta kardeşimi ziyaret etmeye. Niyet başlı başına bir ibadettir. Değerli kardeşlerim, dille söylemek şart değil. Kalben bilmeniz yeter. Hazırlık yapıyorsun, giyiniyorsun. Birisi sana sorsa hayırdır, nereye gidiyorsun? Hasta ziyaretine gideceğim. İşte bu niyettir yani, söylemesen bile. Kalbin bir hareketi bilmesi ve bilinçli yapması niyettir. Allah rızasını kalbimize koymalıyız.
Böylece sıradan işlerimiz, adetlerimiz ibadet olur inşallah. Mümkünse tabi Müslümanlar her zaman abdestli olurlar. Hasta ziyaretine giderken de oraya maneviyatla gitmek, dua ederken de tertemiz ağızlarla dua etmek güzel olur. Abdest almak güzel olur. Cenab-ı Allah'a hasta kardeş için yolda ve yanında dua eder, şifalar diler. Ey şafi olan Allah, şifayı veren sensindir ve kardeşine afiyetler, sağlıklar, sıhhatler diler. Değerli kardeşlerim, tedavi biliyorsunuz maddi manevidir. Maddi bir kısım yiyecek, içecek, ilaçlar, cerrahi müdahaleler olduğu gibi manevi tedavi de vardır. Yani bir insana kalbine ümit vermek, güzel telkinlerde bulunmak, efendim gönlünü hoş etmek de bir tedavi sayılır. Moral vermek ve Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetleri, mesela Fatiha, mesela Ayet-el Kürsi, mesela şifa ayetleri, mesela efendim İhlas Suresi, Felak ve Nas sureleri gibi sureleri okuyup üflemek efendim veya Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ağızlarından çıkan bazı dualar vardır. Onları Peygamberimizin ağzından çıktığı gibi olursa daha güzel olur. Yoksa aklına geldiği gibi, bildiği gibi dilinden hastalara dua etmek çok güzeldir. Onların duasını almak da güzeldir. Çünkü onlar günahlara dökülmüş, masum, temiz insanlar olunca ağızlarından çıkan dua da inşallah makbul olur. Siz hastaya dua edersiniz, onlar da size dua ederler. Mümkünse hastaya efendim bir hediye götürmek, özellikle de iştah çekici, sevdiği yiyecek, içecekler varsa sormak. Gerekirse sormak yani. Ne getirelim sana? Elma, portakal, muz, üzüm, canı ne istiyor? Efendim böyle gitmek de güzel olur. Hastayla ilgilenmek onu neşelendirir, ona iyi gelir. Halını hatırını sormak, ona moral vermek, işte bir ihtiyacı olup olmadığını söylemek iyi olur. Benimle ilgileniyorlar, beni düşünüyorlar der. Efendim, doktorunu sormak, ilaçlarını sormak mümkünse yani böyle konuşacak bir dermanı varsa iyi olur. <clears throat> Hastaya ümit vermek lazım. İyi olursun inşallah demek lazım. Cenab-ı Allah'a karşı hüsnü zannını artırmasını söylemek lazım. Malumunuz Allah Celle Celaluhu ene inde zanna abdi, ben kulumun zannı üzereyim. Ben nasıl zannederse öyle olur. Cenab-ı Allah kulunu affeder, günahlarını bağışlar, beni de bağışlar diye zannederse Allah'ı öyle bulur inşallah.
Hastaya yeri gelince tövbe ve istiğfarı da hatırlatmak lazım. Çünkü bir insan yürekten La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse kesinlikle cennete gider. Ufak tefek günahları varsa da Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Ya Rabbi ben yaptığım günahlardan çok pişmanım, üzülüyorum. İnşallah bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Benim günahımın üstünü ört ve beni bağışla derse Allah onu bağışlar. Vasiyeti de hatırlatmak iyi olur ağır hastalara. Çünkü vasiyet yapması gerekiyorsa bir insanın, hepimiz sağken bile alacağımız olur, vereceğimiz olur, bazı işlemler olur, bizden sonra yapılmasını istediğimiz, bunları yazıp şöyle bir kenara koymakta fayda vardır. Ailemiz, çocuklarımız bilecekleri bir yere babamın vasiyeti budur diye bilmeleri iyi olur. Evet değerli kardeşlerim, bu konuda da dikkatli olmak lazım. Mevlana bir hikaye anlatır. Sağırın birisi hasta ziyaretine gidecekmiş. O da alsın sevabını. Tabi sağır olduğu için onun ne dediğini kendisi duymayacak ama şöyle bir tahmin yürütüyor. Ben selamun aleyküm, aleyküm selam der. Nasılsın, nasılsın derim. O da iyiyim elhamdülillah der. İyi, iyi, doktorlardan kim geliyor der. O da bir doktor adı söyler. Ne bileyim ben doktoru. Moral vermek için iyidir, iyidir. O iyi bir doktor, tecrübeli bir doktor derim. Efendim ne ilaç veriyor derim. Bir ilaç söyler. Durmuyor ya sağır. Bir ilaç söyler. Ben ne anlarım ilaçtan? Moral vermek için o ilaç iyidir, iyidir, iyi kullan derim. Devam et derim. Efendim böylece izin alır kalkar gelirim demiş. Varmış. Aynen planladığı gibi. Selamun aleyküm adam, aleyküm selam. Nasılsın, nasılsın demiş. Sağır. O da çok kötüyüm komşu demiş. Sağır tabi hiç öyle diyeceğini tahmin etmediği için kendine göre iyiyim elhamdülillah diyeceğini zannettin. İyi iyi Allah artırsın demiş. <laughs> Bak, hastanın kafası bozulmuş ama seslenmemiş. Doktorun kim demiş. Kafası bozuk ki hastanın, Azrail demiş. Ey ey bir tecrübeli doktor o. Sen ona devam et demiş. Sağır. İlaçlarda ne veriyor doktor demiş. Karşıdaki de bir şeyler söylüyor. Kendi anlamıyor ya. Kafası bozulmuş. Hastanın zehir zıkkım veriyor demiş. Devam et, devam et, çok iyi gelir demiş. Ya adam. <laughs> Değerli kardeşlerim, <laughs> fıkra bu ya. Hastalar hassas insanlardır. Onları üzecek, sinirlendirecek işlerden de kaçınmak lazım. Bir de Peygamberimiz hatırlatıyor. Bir kere daha hatırlatalım. İbadetin sevap bakımından en üstünü diyor sevgili Peygamberimiz. Hastanın halini hatırını sormaya gittiğimiz, duaya gittiğimizde yanından çabuk kalkmak, çok uzatmamaktır diyor. Zahmet vermemek hastaya. Ve sık sık gitmek de bunaltmamak da gerekir değerli kardeşlerim. Velhasıl sevgili dostlar, hasta ziyaretinin de böyle adabı, bazı kuralları vardır. Allah sağlığımızı, sıhhatimizi korusun, hasta eylemesin. Bir imtihandır. Eylerse de şifamızı versin, afiyetimizi versin inşallah. Kardeşlerimizi biz ziyarete gittiğimiz gibi onlar da bizi ziyarete gelsinler. Böyle karşılıklı güzelliklerle bu günleri de atlatalım. Hoşça kalın ve selam.